S A Chat.
İhtiyacım olan tek şey yeni bir bakış açısı.
Az önce bir video çektim. Çok kötü oldu. Çok iğrenç bir video çekti. Çok iğrenç bir video. O yüzden siz bunu göremeyeceksiniz.
Dünya karanlığa gömülse Noxus hep ayakta kalacak.
Siz bunu göreceksiniz. Bu iğrenç şeyleri. <laughs> Bugün çok fazla sayıda iğrenç E'ler göreceksiniz. Bilginiz olsun. İğrenç ötesi ya. Hiç bir tanesi tutmayabilir yani. Normalde Swain almayacaktım. Aklımda vardı Swain oynamak. Size Swain izletmek istiyordum. Ama arkadaşımız E D C Eş benden bunu istedi.
Aptallar önümü keserse Noxus'u nasıl ileri götürürüm?
Swain oynamamı.
Iskalamayacağım.
Biz de bağışımızın üstüne dedik. Swain'i herkes biliyordur ama ben size gene ufaktan bahsedeyim. Swain'in Q'su
Her birimizin içinde gizemlere sarılı bir bilmece saklı.
şöyle bir şekilde böyle Graves'ın düz vuruşu gibi alan hasarı atıyor. Büyü hasarı veriyor. W'su uzak menzillere böyle hasar bırakıyor şöyle. Ve pasifini arttırıyor. Kuzgun sürüsü, kuzgun sürüsünden bahsedeceğim.
Benden adil oynamamı bekliyorlar.
E'si
Halbuki aynı oyunu bile oynamıyor.
E'si gördüğünüz gibi kitle kontrol yapıyor. Ultisi de çember içinde hasar vuruyor. Burada da görürsünüz verdiği statları ulti içerisindeki. <gasps> Turlup görebilirsiniz. Pasifi, pasifi kalıcı can sağlıyor bu ikisini tutturduğumuz vakit.
Bozgunların ziyafeti başlar.
Kafa dengi bir elemana benziyor. Az önce gerçekten çok iğrenç bir A D C geldi arkadaşlar. Görmeniz lazım. Rezaletti ya. E tutsak
Noxus'un güçlü olması yeterli değil.
kalıcı can sağlıyor. Her tutturduğumuz can skill on beş can sağlıyor. Bakın mesela havadan beleşten.
Her kim olduğunu ve ne yapması gerektiğini bilir.
Ay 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 rezalet rezalet ya. Abi hiçbir dediğim tutmuyor.
İblislerle asla sadık kalacağım bir anlaşma yapma.
Hiçbir şey olmaz. Bakın adam hiç yoktan spell kullandı. Spell'i de gösterelim.
Bana işlediğin bütün suçları söyle, ben de sana zaferin bedelini söyleyeyim.
Allah'ım tut artık ya. Aa. Neyse bizim eleman gitsin de.
Ben böyle birkaç tane.
Etrafım beceriksizlerle dolu. Beni asıl korkutan gördüklerim değil, göremediklerim. Haritalar yalnızca askerlerin kanıyla yeniden çizilebilir. Savaş katlarından geliyor. Hepsi birer yadigar.
Tamam. Gel lan buraya.
Son nefeslerini verirlerken bütün sırlarını da veriyorlar.
Q da atamadı. Ay.
Ölüm sana diz çöküyor.
Bu. Hayır hayır, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. İyi kurtardık, iyi kurtardık. İyi kurtardık, iyi kurtardık. Karakterin kendisinden vardır, doğasından vardır anlamadım ama karakter çok güçlü oluyor can kasınca. Oh, killer ona da kaldı.
Bunca derdim varken bir de iblisim olmuş. Ne çık?
Bence iyi yaptık ya. Burayı iyi tuttuk. Kata'ya şey Akali'ye kill falan vermedik. Buraları da totemleyelim de. Biz geldiğinde görelim. Ona göre hareket. Bir çivili alırım belki. Ananı satayım öldüm. Ananı satayım öldüm.
Olduğumu anlayacak.
Öldüm görüş. Full can. Karakterin kendisi zaten çok güçlü. Anlatabiliyor muyum? Bu karaktere hani tabii oyundan oyuna şeyden şey değişir bence.
Yalnızca bedenim değil, zihnim.
Hani işte efendim söyleyeyim kasman gerektiği zamanlar olabilir falan, ona bir şey diyemeyeceğim ama bu karaktere bence ya en iyi abi tank çıkıyor bence ya, en iyi. Çünkü karakter zaten kendiliğinden hasar vurabilen bir karakter. Yani diğer hero'lar gibi değil.
İstesen hiç yeniden mi doğ?
O bir de, de miydin? Ha. Gördünüz mü lan?
Her şeyin birden fazla gerçeği.
Olaya bak reis ya. Eleman geldi burada bizim elemanı adamını kestirdi ya adamı. Lavuğa bak. Tam eleman. Belli oldu, buna güvenip de iş yapılmayacak.
Kuzgunun kanatları imparatorluğumuzun gölgesi.
Belli oldu. Fayda alacak.
Bedeli neyse ödenir.
Lan ah bir ulti, ultim olaydı var ya. Ah bir ultim olaydı.
Çoğu Çoğunluğun iyiliği için.
Tutturabileceğim mi? Tutturabileceğim mi? Yok.
Başlarına gelecekleri bilseler hayatta kalmaya uğraşmazlar bile.
Hmm.
İşime karışanlara tahammülüm yok. Bana neler neler diyor. Ama son sözlerini boşa harcıyorlar.
Böyle olacağını hesaplayamadın, değil mi general?
Ya oğlum. Sizi bana sayı ile mi gönderiyorlar ya?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Dalga mı geçiyorsun lan? Eşek Ayşe ya.
Bir rakip katledildi.
Kazandıklarını mı sanıyorlar? Zavallılar.
Eşek ya. Ne var lan? Amına kodumun düdüğü.
İmparatorluk adına.
Sen dalga mı geçiyorsun lan? Adamın iki kadar.
Her kararın bir sonucu var.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Düz vuracaksın.
Bunu iyi bil.
Kule bende zaten. Aa! Eşek ya.
At kafası ya.
Ruhun zaten benim.
La kule altında. La kule altın. Ben tankladım. Amına koyayım. Tankım ya ben. Ya ben. Amına koyayım. Sen U attın. Ben de attım. Kör müsün? Dalga mı geçiyorsun?
En azından benden korkmanın bir sebebi yok.
Oğlum biliyorsun.
Asla ölmem.
Yavşak ya. Bir de var ya böyle ya Allah için bir kayıtlara bakın arkadaşlar yani.
Bırak da bir an önce ayrılalım.
Ben hatalı mıyım ya? Allah için ya.
Karanlığın
Buna sihirli adalet.
Karanlıkta bir ses var. Bu benim adağım olacak.
Gel.
Şerefinle ölmeye çalış. Diplomasi incelikli bir sanat. Hesaplanmış risk, risk değil.
Ya ay senin o ya abi üç kişisiniz, kendimi s**eceğim şimdi sinirden ya.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Onu yakalayamayız, yok.
Ölüm her şeyi açığa çıkarır.
Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi.
İhtiyacın olan
Takımından biri katledildi.
diyor.
Bir rakip katledildi.
Aptallar önünü keserse Noxus'u nasıl ileri
Takımından biri katledildi.
Olup biteni kavrayamadığım
Bir rakip katledildi. İki de iki.
Rakibi durdurulamıyor.
Her birimize
Takımından biri katledildi. İkide iki.
benden adil oynamamı bekliyorlar. Halbuki aynı oyunu bile oynamıyoruz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Her
Ezip geçiyor.
Bakın pasiften sekiz yüz can gelmiş.
Noxus'un güçlü olması benim her Noxuslu kim olduğunu ve ne yapması gerektiğini bilir.
İptal desek. Bunu almak mantıklı mı ya? Satalım mı acaba bunu? Ya kalsın ya.
İblislerle asla sadık kalacağım bir anlaşma yapma.
dört K canımız var.
İkide iki. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. İnhibitörün havaya uçtu.
Kazandıklarını mı sanıyorlar? Zavallılar. Bana işlediğim bütün suçları söyle, ben de sana suçların bedelini söyleyeyim.
Bence hiç kalkmasın.
Rakip seri bağladı.
Bu oyun çok uzun olacak. Ben bunu çok kırparım ya.
Beni asıl korkutan gördüklerim değil, göremediklerim. Haritalar yalnız askerlerin kanıyla yeniden çizilir.
Takımından biri katledildi. Rakip iki yedi.
İyi biliyorsun.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katledildi.
Oğlum ultin yok. Hiçbir şeyin yok.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Bozgun.
Sıkıcı ya, sıkıcı ya. Dur arkadan şarkı açayım.